Bugün sizlerle güzel bir kabak yemeği yapalım. Kabaklarımı yıkadım, doğradım. 2 tane acı biber, bir tane şöyle soğanım var büyük. Bunlar tabii ki hepsi köyden, annemin bahçesinden. Mis gibi şöyle organik kabak yemeği yapıyoruz. Malzememiz kabağımız, soğanımız, 2 tane biberim, salçam, sıvı yağ. Ve tabii ki burada da yemeğim için suyu. Ve her zaman olmazsa olmazım çayım. Yemeğimi yaparken çayımı da demliyorum. Yemekten sonra bir güzel çay keyfi yapıyorum. Bismillah diyerek soğanımı doğruyorum. Biberimi, soğanımı doğrayarak başlıyorum. Soğanımı, biberlerimi doğradım. Bir miktar da sıvı yağ koydum, kavuruyorum. Toz biber az önce unutmuşum. Ben biraz da toz biber kullanıyorum. Şöyle kırmızı. Hem lezzet veriyor hem de yemeğime daha güzel renk veriyor. Salçalar eskisi gibi renk vermiyor. Toz biberini daha önceden hep yemekleri bizim nenelerimiz bununla yapıyordu. Salça yoktu. Şimdi biz geri döndük yine eski nenelerimizin tariflerine yani. Demek ki bir bildikleri var. Toz biberi ben de ilave ediyorum yemeklerime. Daha güzel renk, daha lezzetli oluyor. Ocağı her zamanki gibi çok açtım. Yine tencerenin kenarlarında biraz yanma oldu. Ama sıkıntı yok. Yemek bittikten sonra güzelce terliyorum. Makineye öyle koyuyorum. Pırıl pırıl oluyor. Biraz kısmam lazım. O zaman da ağır oluyor yemek. Pişerken gene kısıkta pişiriyorum da böyle kavururken bir an önce olsun, çok sıcak ya. Yemeğin işi bitsin, mutfaktan çıkalım diye hızlı açıyoruz ocağı. Hava almıyor, hiç esmiyor bir yer. Hiç perde oynamıyor. Şuraya bak. Evet. Yani yazın yemek yapmak insanı bayağı bir yoruyor sıcaklar. Kabak yemeği de tam yaz yemeği. Soğuk da buz gibi şöyle yoğurdun üzerine koy sarımsaklı yoğurdunu. Şahane oluyor. Yaz için mükemmel. Pirinç katan da varmış. Ben paylaştıktan sonra yazdılar. Bulgur, pirinç. Ama ben katmıyorum. Kattım. Güzel olmuş. Ama biz böyle tercih ediyoruz. Sade. Alıştığımız gibi yani. Yıllardan beri. Nenelerimizden, annelerimizden damak zevkimiz oluşmuş artık.
Suyum kaynadı. Şimdi çayımı da demliyorum. O da kaynıyor. Yemeğin işi bittiği gibi çayımı içeceğim. Soğanlarım yeterince kavruldu. Salçasını verelim. En kolay, en lezzetli tam yaz yemeği. Şöyle soğanın salçasını kavuralım. Toz biberini de ekleyeceğim. Biraz açalım. Kısmıştık tencere yanıyor diye. Şimdi toz biberini de verelim. Renk hemen nasıl oluyor. Kabaklarını da verelim. Güzelce kavuralım. Tuzunu da vereceğim. Tüm yemeklerde yaptığım gibi tuzunu da kavururken. Biraz kavuralım yemeğimizi. Ocağın altında açalım. Kısmıştık. Kabaklarım güzel güzel kavruluyor. Kendi suyunu bırakıyor. Şöyle bir lezzetleniyor. En son suyunu veriyorum. Çayımı da demledim. O da demleniyor şöyle. Şahane bir çay oluyor bana. Suyum da hazır, orada kaynıyor. Yemeğim yeterince kavruldu. Suyunu verebilirim.
Böyle bir karıştıralım. Bir daha da karıştırmıyorum. Orta ateşte yavaş yavaş şöyle güzel güzel pişiyor kabak yemeği. Kısıyorum ocağı. Kapağını da yarım kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Yemeğimi arka ocağa aldım. Kapağını da yarım kapattım. Biraz yine kısalım. Pişmeye bırakalım. Çayın da bir 15 dakikası var. Tam 20 dakikada güzel oluyor. Yemeğim güzel güzel pişiyor. Arka ocakta. Çayım da demlendi. Tabii ben şimdi bugün diyet gibi gidiyor ya yemekler. Kabak yemeği, yoğurtlu mis gibi yaz yemeği. Burada da elimde olan malzemelerle öyle yeşil elmalı, fındıklı, diyet püsküvütüyle toplar yapacağım. Baktım tarifine internetten, bir sürü değişik değişik tarifler var. Ben de kafama göre uygulayacağım işte. Püskürtleri, fındıkları güzelce rondodan geçeceğim. Elmayı da rendeleyeceğim. Yuvarlayıp çikolata sosum da var. Hindistan cevizim de. Evdeki malzemelere göre hareket ediyorum yalnız. Onlar olmasa sade toplarla da oluyor. Ne varsa elimizde onlara göre. Yemeğim pişsin. Tabii ben bu arada çayımı içeyim. Çayımı içtikten sonra onu da yaparım. Aklıma ne geldiyse illa deneyeceğim. Denemezsem aklımda kalır. Ama olur ama olmaz. Çayım oldu. Bardağımı da hazırladım. Mis gibi çay keyfi yapalım. Çayımı demledim. Yemeğim ocakta. Mis gibi keyif zamanı diyelim. Sıcak havada çay içilir mi? Bence içilir. Çay severler bilir. Harareti <laughs> kesiyor çay. Kabak yemeği yaptım. O pişerken ben de çayımı içiyorum. Temizliğimi yaptım sabah. Evimi sildim, süpürdüm. Şimdi diyenler olur, sen taşınmayacaksın mı? Niye bu temizlik? Taşınacağım. Ama taşındığım güne kadar, toplandığım güne kadar temizliğime devam. Ötede işimiz bitti. Şimdi taşımacılarla artık anlaşacağız. Ona göre başlayacağız hazırlıklara. Bir iki ufak tefek başladım toparlama ama evi dağıtmadım daha. Taşımacıyla kesin konuşup kararı verelim hangi gün. Ondan bir gün öncesi ya da iki gün öncesi evi tamamen toplayacağız. Yani öyle dağınık evde de duramam.
Birkaç gün bekleyemem yani. Sanki hiç taşınmayacakmışım gibi devam ediyorum hayatıma. Çocuklar da öyle diyor, anne seni toplarsak şimdiden taşınamazsan stres yapacaksın. Böyle dur bakalım. Anlaşalım bir taşımacılarla. Yine karardı telefon. Yemeğim şöyle kısık ocakta yavaş yavaş pişiyor. Fazla da karıştırmıyorum. Kavurduktan sonra kabaklar dağılır. Biraz daha pişsin, tamamdır. Yemeğim pişti. Şöyle kapağını kapatıyorum. Ocağı da kapatıyorum. Ve burada beni bekleyen malzemelerimle güzel bir elmalı toplar yapıyoruz. Kurabiyelerimi fırına veriyorum. Kurabiyelerim oldu. Şimdi tadına bakalım. Bu kurabiyeyi ilk defa yapıyorum. Tarifi bana ait diyebilirim. Rahatla, gönül rahatlığıyla diyebilirim. Yaparken her şey aklıma gelen bir tarif. Şöyle alalım bakalım. Bir tane. Kıvamına da bakalım. Mis gibi kokuyor yalnız. Elmalı, tarçınlı. Şöyle içine bir kıralım bakalım kurabiyemizin nasıl oldu. Şöyle içi. Tadına da bir bakalım. Tam diyet gene sayılır. Mısır unuyla oldu çünkü. Diyet bisküvit. Bismillah diyelim. Tam diyet olmuş. Diyet yapanlar için olmuş. Ama tadı az. Benim eşim bunu yer mi? Tadı az diye bilmem. Belki çikolata sosla yer. Şekeri yarım bardak koydum ya. Diyet bisküvitlerde de şeker yok. Nasıl desem size? Çöreğin biraz tatlısı yani. Yani biz sodalı çörek yapıyoruz ya, onun gibi olmuş. Ama bir daha yapar mısın dersen yapmam. Yenir mi? Yenir. Ziyan olmaz. Ama usulüsü de kalkıp ben bu tarifi bir daha yapmam. Tatlı çörek diyelim yani. Suyumuzu içelim.
Diyet için iyi. Zaten diyettekilerin yediği hep tatlı soslu şeyler. Bu da öyle olmuş. Tat beklemeyin yani. Şeker tadı yok. Zararlı bir şey de yok fazla içinde. Ne dedim yaparken? Olsa da paylaşacağım, olmasa da. Dediğim gibi yenir mi? Yenir. Ama benim eşimin damak zevkine uyar mı? Uymaz. Çünkü çok tatlı seviyor. Ben yer miyim? Ben yerim. Ben şeker hastasıyım. Böyle canım istediği zaman bir tane yesem yeter artar bana. Ne diyoruz? Her zamanki gibi. Yaparsanız size de afiyet olsun diyeceğim ama bu tarifin de kimin senin yapacağını zannetmiyorum. Ben yine de paylaştım. Top diye kalkıştım. Elmalı çöreğe döndü. Kurabiye de değil. Elmalı çörek tadında olmuş bu. Bize afiyet olsun diyorum. Sizin yapacağınızı pek zannetmediğim için bize afiyet olsun. Yani bana afiyet olsun diyorum. Bugün günün ikinci Türk kahvesi. Biraz sık oldu ama yapacak bir şey yok. Birini kurabiyeleri yaptıktan sonra içtim. Şimdi de akşam kahvesi. Hadi bakalım. Yemeğim de oldu. Şöyle mis gibi. Şahane kabak yemeği. Kapağını yarım bırakalım soğusun. Üzerine sarımsaklı yoğurt yapacağım. En sevdiğim fincanımla içeceğim bakalım kahvemi. Tabii olmazsa olmazımız soğuk suyumuz. Bir bardak da su koyalım kahvemizin yanına. Daha evde bir şey toplanmadı. Ne zaman taşımacı günü belirlenecek, ondan sonra toplanacak eşyalar.
Kahvem oldu. Suyumu da koydum. İnşallah da güzel olmuştur. Evet, güzel. Tek fincan bazen oluyor, bazen olmuyor. Bunu balkonda içeceğim. Birini bugün içtik, evin içinde hiç anlamadım. Çok sıcak. Akşam oldu, hala sıcak. Ama yapacak da bir şey yok. Serin olsun diye bekledim. Kahvemi şöyle biraz rüzgar esintisiyle içeyim. Mermerler silindi bugün yine pırıl pırıl. Öyle kuş pisliklerinden arındı. Gidene kadar temizleyelim bakalım. Benden sonra gelen nasıl yapar bilmem. Bak orayı pislemişler. Al işte. Ne oldu? Çok sevindik temizledik diye. Tüy mü o? Pislik mi? Oh, baş edemiyorum artık, ne yapayım. Ben siliyorum, onlar batırıyor. Temiz tuvalet yapıyorum onlara, kuşlara. Gelip pislesinler diye. Öteye taşındığımda bu dertten kurtulacağım Allah'ın izniyle. Orada öyle bir güvercin sorunu yok. Çarşıda güvercinler, kuşlar. Burada besliyorlar ya. Bak bir tane yaprak oynamıyor, yine çok sıcak. Kahvemi daha fazla soğutmadan içmek istiyorum. Bu kadar çekimi yeter. Biraz rüzgar da başladı. Mis mis.
Yemeğimi koydum. Karpuzumu da kestim. Sarımsaklı yoğurdu da yaptım. Son paylaşım burada olacak. Eşim salonda, oğlum salonda. Bunlar şimdi çekilmek istemediği için şöyle bir tabak hazırlayalım. Geri kalan tabağı tekrar hazırlayacağım. Burada sizlerle paylaşmak için bir tabağı şöyle yoğurtlayalım. Çok güzel oluyor. Bol sarımsaklı yoğurtlu. Tam yaz yemeği. Tadımını da burada yapalım. Daha sonra masamı hazırlayacağım. Şu güzelliğe bakın. Bismillah diyorum. Harika olmuş, harika. Yanında karpuzu. Yani yeme de yanında yat dediklerinden. Ne diyorum? Yaparsanız size de afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun.